Son dakika önemli veriler geldi. Kripto paralar hareketlenecek. Fatih Uçar'ın yazısı coin-turk.com'a bakıyoruz. ABD işsizlik oranı açıklanan 4,2, tahmini ve önceki 4,1'miş. ABD tarım dışı istihdam açıklanan veri 227 bin, tahmini 220 binmiş, önceki ise 12 binmiş. Verilen kripto paraların lehine ve Aralık toplantısında indirimde duraklama ihtimali sıfırlanıyor diye de bir detay var. Aralık ayının kilit verileri biraz önce açıklandı ve BTC fiyatı 99 bin dolara göz kırpmaya başladı. Son düşüş uzun sürmedi. 90.500 dolara iğne atan BTC fiyatı boğa piyasalarında bile volatilitenin nedenle acımasız olabileceğini hepimize gösterdi. Peki son gelen veriler kripto paralar için ne anlama geliyor denmiş yazıda. ABD verileri ve kripto paralar, makroekonomik gelişmeler kripto para piyasaları üzerinde önemli sonuçlar doğuruyor ve uzun süredir yatırımcılar gelen verileri yakından izliyor. Bizler için de geçerli bu. İzleyicilerimiz için de geçerli. Fed'in faiz indirimlerine başlamasıyla heyecanı azalsa da bu veriler bize faiz indirimi hızına dair fikir verebileceğinden son derece önemli denmiş. ABD işsizlik oranı verisi beklenti ve önceki açıklanan rakam olan 4,1'in üzerinde geldi. 4,3 ve bu seviyeye kadar olan Fed tarafından sınır kabul ediliyor. Ancak işsizlikteki artış Fed'in faiz indirimlerinde <coughs> duraklama ihtimalini boşa düşüreceğinden kripto paralar için olumlu denmiş. Tarım dışı istihdam verisi beklentiye yakın geldi diyor. Bir görsel paylaşılmış. ABD kısa vadeli faiz oranı vadeli işlemleri Kasım ayı istihdam raporunun ardından yatırımcıların Fed'in faiz indirimine gitme ihtimalini artmasıyla yükseldi. Yatırımcılar istihdam raporu öncesinde %67 olan Fed'in bu ay faiz indirimine gitme ihtimalini şimdi %85 görüyormuş. Yazı bu şekilde, Fatih Uçar'ın yazısı coin-turk.com'da web sitesine, platforma göz gezdirebilirsiniz arkadaşlar fazla detay için.